Selam. Umarım sesim size net gelebiliyordur. Şimdi dışarıdan geldim. Ev alışverişini yaptım. Şimdi yapacaklarımı göstereyim. Önce ellerimi yıkadım. Ellerim yıkandı. Temiz elle kapıyı açacağım. Açtım. Balkona çıktım. Balkona çıktım da iş gene karıştı. Bu maskeyi çıkardım. Çıktı. Lastikten tutuyorum. Şurada e, tüm kirli maskelerin durduğu bir çanta var. O çantanın içine içinden tutarak koydum. Gördüğünüz gibi. Sonra e, şapkayı çıkartacağım. Şapkayı arkadan çıkartmadan önce bir tane mandalı aldık. Mandalı buraya koyduk. Man çıkardık. Saçlar gördüğünüz gibi papaz. Papazaki. Sonra şuraya e, mandallayacağım. Tek elle tuttum. Diğer elin serçe parmağıyla. Ve şöyle mandalladım. Acaba net görünebiliyor mu hiç bilmiyorum ki. Umarım görünüyordur. Şöyle mandallı. Sonra bu gözlüğü çıkartıyorum. Bu gözlüğü gidip yıkayacağım şimdi sabunla. O yüzden bunu da e, telefonu tuttuğum elin serçe parmağıyla tutuyorum. Şimdi bunu aha ay üstten çıkardım. Alttan da çıkardım. Yüzümün hali. Net görünüyordur inşallah. Sonra şurada bir poşet var. Şu gördüğünüz poşet. Bunun içerisine şöyle koyuyorum ki işte mikrop ölsün, havalansın. Sonuç itibariyle en fazla ne kadar tutmuşumdur yüzümde? Bir saat falan. Yaklaşık on beş gün sonra tekrar alışverişe çıktığım zaman gene bu maskeyi kullanacağım. Vallahi kim ne derse desin. Yani maske yaratmıyorum sonuç itibariyle. Tek yaptığım kumaş maske yapmak. Şimdi üstümde böyle kapalıydı. Bu arada sıcaktan da piştim he. Yani söyleyeyim. Ee, gideceğim. Bunu çıkartıp kapalı balkona koyacağım. Üstten camı açık. Bütün her şeyi dışarı versin diye. Gözlüğü yıkayacağım. Yüzü tekrar yıkayacağım. Yüzümü yıkayacağım. Sabunla köpürte köpürte. Sonra bir tane onu da göstereyim bakın şimdi size. Şimdi kapıyı açmıştım temiz elle. Şimdi böyle yapacağım. Nasıldı? Ee, şöyle yaptık mı kapandı. Şu kısımla bilekle yapıyorum. Şimdi Odama gidiyorum. Odamda odam öyle o kadar derli toplu değil. Baştan söyleyeyim de yani. İyice bayağı bir karışık. Şununla önce sabunla yıkayacağım. Sabun da hangi sabun olduğunu da söyleyeyim bakın size. <laughs> Şimdi size mevzu. Ee, ne deniyordu bunun adına? Neyse, ışığı nasıl açarız? Işığı görebiliyor musunuz ki? Göremiyorsunuz. Heh, bakın şöyle parmağım dış tarafıyla açtık. Hiç parmağın içiyle dokunmadık. Banyoya girdik. Bunu lavabonun kenarına bıraktık. Artık burayı açacağız. Yapacak bir şey yok yani. Yüzümü evvelden Dove sabunla yıkıyordum. Dove bitti. Yerine şu var şu anda. Bunun limonlu suyla yıkıyorum. Yüzüm çok güzel. Harika. O kadar söyleyeyim. Bununla yıkayacağım. Elimi de bununla yıkıyorum. Sonra bununla yıkadıktan sonra evet, üst tarafı görüyorsanız üst taraf şey. Ne deniyor onun adına? Artık rutubet mi deniyor? Ha, rutubet olmuştu. Şöyle bununla yıkayacağım yüzümü tekrardan. Mis. Bununla yıkadıktan sonra geleceğiz. Yüzümüzü şununla kremleyeceğiz. Bu arada video bildiğim beş dakikalık oldu. Şununla kremleyeceğim. Çok iyi. Bundan alın. İndirimdeyse, indirimde bulursanız alın. Neutrogena Hydro Boost Water Gel yazıyor. Artık umarım doğru okumuşumdur. Bu arada beş dakikadan fazla beni dinlediniz ya, bana katlandınız ya, helal olsun size. Bu kadar. Ben şimdi el, yüz, işte saç, baş, kafa temizliğe gidiyorum. Hadi bay bay. Kendinize dikkat edin. Aman hasta olmayın. Sesim mi? Sesim de gitti.